Grainturk Holding. İsmi size neyi çağrıştırıyor? Muhtemelen bir tarım devini, değil mi? Ama inanın, şirketin son finansal raporları bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Hadi gelin bu ilginç dönüşümün ardında ne var hep birlikte bakalım. Grainturk. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Herhalde buğday tarlaları, mısır koçanları, kısacası tarım ve tahıl. Çok doğal. Fakat şirketin son raporları gösteriyor ki bu basit ismin arkasında artık çok daha karmaşık, çok daha katmanlı bir yapı var. İşte işin sırrı da tam burada. Bu iki kimlik arasındaki farkta yatıyor. Bir yanda şirketin tarımdan gelen toprağa bağlı kökleri var. Diğer yanda ise bambaşka sektörlere yelken açan bir holding olma vizyonu. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu öyle ufak bir rota değişikliği falan değil. Bu şirketin bütün iş modelinde temelden bir değişim. Adeta tarladan geleceğe uzanan bir yolculuk bu. Peki, madem tarımın ötesine geçiyor diyoruz, Grainturk tam olarak nerelere, hangi yeni alanlara el atıyor? Hadi şimdi o yeni girişimlere bir dalalım. İşte burası gerçekten çok ilginç. Listeye bakın. Savunma sanayi, çimento üretimi, gayrimenkul. Gördüğünüz gibi Grainturk kendi ana uzmanlık alanının çok çok ötesinde inanılmaz geniş bir yelpazeye yayılmış durumda. E tabii bu kadar büyük ve farklı hamleler yapınca gözler hemen bilançoya dönüyor. Bu stratejik değişimler rakamlara nasıl yansımış? Gene şimdi hep birlikte paranın izini sürelim. Rakamlarda ilk dikkatimizi çeken şey ne mi? Varlıklardaki bu muazzam artış. Bakın, sadece dokuz aylık bir sürede şirketin toplam varlıkları yedi nokta kırk yedi milyar liradan dokuz nokta on iki milyar liraya fırlamış. Peki bu devasa büyüme nereden geliyor diye soracak olursanız cevabı burada. Varlıklarının çok ama çok büyük bir kısmı, tam iki nokta on yedi milyar liralık bölümü artık gayrimenkulde. Hem de öyle böyle değil, büyük ofis ve ticari projelerden bahsediyoruz. İşte bu tablo var ya, şirketin geçirdiği dönüşümü tek karede o kadar güzel özetliyor ki, eskiden depolarında yüz milyonlarca liralık tahıl stoku tutan şirket, şimdi bu stokları eritmiş, onun yerine kasasındaki nakit ve finansal yatırımlarını katlayarak arttırmış. Nakitteki artışa bakar mısınız? Yüzde binin üzerinde. Tamam, şirket büyüyor, varlıkları artıyor, anladık. Ama asıl soru şu, bütün bu yeni strateji karlı mı? Yani para kazandırıyor mu? İşte bu sorunun cevabı için de gelir tablosuna bakmamız lazım. Şimdi burada enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Evet, şirketin satışları yani hasılatı iki kattan fazla artmış. Harika. Ama aynı dönemde satışların maliyeti hasılattan daha da hızlı artmış. Bu ne demek? Yani ana faaliyetlerinden elde ettiği kar marjı üzerinde bir baskı oluşmuş demek. İşte bu daralan kar marjlarına rağmen bir de bakıyoruz ki Grainturk ilk dokuz ayda dokuz yüz milyon liranın üzerinde gayet sağlıklı bir net kar açıklamış. Peki bu nasıl oluyor? Sır o ana faaliyetler dışından, yani yatırım faaliyetlerinden gelen diğer gelirlerde saklı.
Şirketin kendi faaliyet raporunda aynen böyle yazıyor. Bu ifadeyle birlikte akıllara ister istemez şu soru geliyor. Peki, savunma sanayi, çimento üretimi gibi yeni yatırımlar şirketin tarım sektörü için beyan ettiği bu vizyonla nasıl örtüşüyor? Bu önemli bir soru işareti. Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bütün bu köklü değişiklikler Grainturk'ün geleceği için ne anlama geliyor? Aslında geriye dönüp baktığımızda son birkaç yılda atılan adımların hiç de tesadüfi olmadığını görüyoruz. Resmen üç adımlık gayet bilinçli bir plan var ortada. Önce halka açılıp holding yapısına geçtiler, sonra agresif bir şekilde farklı sektörlere girdiler ve sonuç olarak da varlık yapılarını tamamen değiştirip bambaşka bir şirkete dönüştüler. İşte geldik o milyarlarca liralık soruya. Grainturk ektiği bu kadar farklı ve yeni tohumdan ileride rekor bir hasat mı kaldıracak? Yoksa ana işinden, o tarımsal köklerinden çok uzaklaşıp kendini gereğinden fazla riske mi atıyor? İşte bu sorunun cevabını zaman ve gelecek bilançolar gösterecek.